Aydın Didim Akbük'teyiz. yedi sekiz yüz elli üç artı bir full deniz manzaralı kaçmaz bir villayı üç dakikada geziyoruz arkadaşlar. Güzel bir otopark alanımız var. Bahçe verandan dahi muhteşem bir deniz manzaramız var. Üst katı görmenizi tavsiye ediyorum. Evimiz tamamıyla Amerikan Siding'le dış cephe kaplaması yapılmış ve kompozit bir pergole ile oluşan çok güzel bir on iki ay yaşayabileceğiniz bir villamız var. Denize üç yüz elli adım. Yukarıya çıktık. Çok güzel böyle ahşap görünümlü seramiklerle yapılmış ve etrafı da kompozitle kaplanmış çok güzel bir veranda alanımız var. Bu verandada otururken hem yemeğinizi hem de sevdiklerinizle vakit geçerken yedi yirmi dört deniz manzaralı fırsat bir yer arkadaşlar. Karşımızdaki Akbük'ün Ege Yıldızı Çukur mevkii, o size on yedi yirmi beş milyonluk villaları tanıttığımız konum arkadaşlar. Ve aynı manzarayı sizler yedi milyon sekiz yüz elli ve eşyalı olarak sıfır bir masrafsız haliyle alacaksınız. Buradan direkt içeriye doğru girelim şimdi. Evimizin içi bir üçlü kanepe, üç tane de berjer olarak dizayn edilmiş, bir tane T V'miz, arka tarafa doğru da çok güzel bir mutfak alanımız var. Zeminimiz laminat parkeden. Her şeyi unutun. Bakın şuradaki manzara hiçbir zaman vazgeçilmez. Senle bir yerde yaşayalım mı? Çok güzel bir manzara alanımız var. Oradan berjerlerimiz atılmış ve buradan da bu seyir alanımızdan çok güzel bir önü kapanmaz bir deniz manzaralı alanımız var. Şimdi tek tek detaylara ineyim. Burada güzel bir mutfak alanımız var. Adabar şeklinde evye alanımız atılmış. Üçlü setimiz. Hemen burada bir bulaşık makinemiz ve buzdolabı alanımız. Çok güzel bir mutfak dizayn edilmiş. Ayrıyetten de mutfağın içi seramiklerle kaplanmış. T V'miz de hemen yanımızda. Burada detaylı olarak bakın burada güzel bir vestiyer alanımız var. Hemen şurada da evin ekstra eşyalarını koymak için girinti bir alan yapılmış. Şimdi burada bir W C alanımız var. Bu kapı sistemini ilk defa gördüm. Güzel olmuş arkadaşlar. Evimizin bu tarafında da duş alanımız var. Videoyu biraz hızlandıracağım. Gel gel. Orta kattayız. Bu muhteşem oda, deniz manzaralı odamız artık kimin olacak onun kavgasını siz yapmaya başlayın. Çift kişilik yatak başlığımız, ikili bir gardırobumuz, bir tane komodimiz, Beko'nun da kliması var odamızın içerisinde. Burada çok güzel bir deniz manzaramız var. Akbük'ü, doğasını, denizini muhteşem bir şekilde görebiliyorsunuz. Bu arada buradan aşağı indiğinizde yürüyerek girebilen çok güzel bir saplı adamız var. Şimdi burada iki tane tekli yatağı çift kişilik bir yatak yapılmış. Bir tane komodinimiz, Beko'nun kliması var arkadaşlar. Tamamıyla her odada da hem laminat parke hem de T V tesisatlarım hala hazırda. Evin içerisinde nem, rutubet